Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Y D T, Y D S YÖKDİL öncesi bilinmesi gereken kelimelerde Part otuz dörtteyiz. Birinci kelimemiz mend. Mend tamir etmek, onarmak demek sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle örnek cümlemize bakalım. She asked her grandmother to help mend the tear in her favorite dress. E, kıyafetteki bir e, söküğü veya bir hasarı onarmak için de kullanılıyor. Aynı zamanda işte bir borudaki veya bisikletteki bir e, hasarı da tamir etmek için kullanılıyor. Birincideki kıyafetindeki yırtığı işte onarması için, dikmesi için babaannesinden, büyükannesinden yardım istedi demiş. The plumber came to mend the leaking pipe in the kitchen dediğimizde de mutfaktaki sızıntı yapan boruyu tamir etmek için bir tesisatçı geldi derken yine aynı şekilde bahsettiğim gibi hem kıyafetteki hem de diğer mekanik şeylerdeki bozuklukları gidermek için kullanabiliyoruz. Mend yerine kullanabileceğim diğer kelimeler fix ve repair olabilir sevgili arkadaşlar. İkinci kelimemiz forbid. Forbid yasaklamak demek. Yasaklamakla ilgili örnek cümlelerimiz şu şekilde. The school forbids students from using their phones during class. Okul ders sırasında öğrencilerin telefon kullanmasını yasaklar derken bakın yasaklamak yerine forbid kullanmışız. His parents forbade him to stay out past midnight dediğinde de gece yarısından sonra dışarıda kalmasını yasakladılar derken yine forbid'i kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Forbid yerine kullanabileceğimiz diğer yasaklamak anlamına gelen kelimeler prohibit, ban veya restrict olabilir. Restrict normalde sınırlandırmak için kullanılıyor ama yasaklamak anlamıyla da zaman zaman sorularda görebiliriz. Hatta özellikle böyle askeri bölgelerde restricted area şeklinde ifade vardır o kırmızı böyle bir tabelada. O da yine yasaklı bölge anlamında kullanılan bir ifade. Üçüncü kelimemiz relatively. Relatively bir zarf arkadaşlar ve nispeten demek. Yani bir şeyle karşılaştırıldığında anlamını veren bir zarfımız. Hemen örnek cümlelerimize bakalım. The new smartphone model is relatively affordable for its features demiş. Yeni smartphone modeli neymiş? Özelliklerine göre oldukça yani nispeten e, ucuz anlamında affordable'ı söyleyebiliriz. E, diğer telefonlarla karşılaştırıldığında anlamını vermiş oluyor burada. This area is relatively quiet compared to the bustling city center. Burada bakın compared to cümlede görebiliyoruz ama görmesek de zaten bir karşılaştırma yapıldığını biz anlıyoruz relatively olduğunda. E, o böyle e, gürültülü, işte kalabalık şehir merkeziyle karşılaştırıldığında bu bölge nispeten daha sakindir dediğimizde hatta daha anlamında cümlede yine katarak kullanabiliriz. E, relatively yerine kullanabileceğimiz diğer kelimeler de comparatively olabilir. Zaten comparatively direkt karşılaştırmak anlamında kullanıyoruz. Veya by comparison diye bir e, ifademiz de var. Onu da yine aynı şekilde relatively yerine kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Dördüncü kelimemiz yine bir phrasal verb. Bu hafta da yine phrasal'lar vereceğim size. Put out. Put out'un iki tane e, anlamı var arkadaşlar. Biliyorsunuz phrasal'ların birden fazla anlamları olabilir ama ben en fazla karşımıza sorularda çıkan anlamlarını çıkartmaya çalışıyorum. E, birincisi söndürmek, direkt bir e, ateşi, e, yangını söndürmek anlamında kullanılıyor. İkincisi de üretmek, çıkarmak, piyasaya ürün çıkartmak anlamında da kullanılıyor. İkisi için de birer örneğim olacak. The firefighter quickly put out the flames before they spread. Bu zaten asıl anlamı, yayılmadan önce e, alevleri söndürmeyi başardılar ya da hızlıca söndürdüler şeklinde put out'u kullanabiliyoruz. Veya ikinci anlamıyla the band plans to put out a new album next month dediğimizde de önümüzdeki ay yeni bir albüm çıkartmayı planlıyorlar derken yine buradaki anlamıyla come out phrasal verb'ümüz var. Ona benzer bir anlam var. Onu da o şekilde notunu alabiliriz. Hatta şöyle üzerine bence alalım. Şöyle come out diyebiliriz. Bu yine publish anlamında veya release anlamında kullanabileceğimiz e, ikinci bir phrasal verb gibi vermiş olalım. E, yerine kullanabileceğim diğer kelimeler, zaten ben release'i vermiştim. Put out söndürmek anlamında extinguish'i kullanabiliriz. Ama biraz önce bahsettiğim ürün çıkartmak yani come out anlamında ise release'i veya publish'i kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen bir sonraki phrasal'ımıza geçiyoruz. Beşinci kelimemiz, o da take up. Take up'ın da yine bir iki tane anlamı var. E, yine özellikle sorularda çıkan kısımları çıkarttım. Take up'ı daha çok sorularda şu şekilde görüyoruz. Yeni bir işe, yeni bir hobiye başlamak anlamında kullanıyoruz. Veya take up dediğimizde bir şeylerin çok zaman almasını söylerken kullandığımız bir phrasal verb veya yer işgal etmek anlamında. İşte e, şu anda bilgisayarım küçük bir yer işgal ediyor dediğimde veya işte bu koltuk odada çok büyük bir yer işgal etti derken kullanabileceğimiz bir phrasal verb. Hemen örnek cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede I decided to take up yoga to improve my flexibility dediğinde esnekliğimi biraz daha arttırmak için yogaya başladım derken ya da başlamaya karar verdim derken buradaki yeni bir işe, hobiye başlamak anlamı. The issue of climate change will take up a large portion of the conference dediğimizde ise iklim değişikliği konusu konferansın büyük bir kısmını oluşturacaktır derken işte o yer kaplamak anlamında bahsettiğim örnek burada biraz daha mecazi olarak verilmiş. Dolayısıyla bu şekilde de take up'ı kullanabiliyoruz. Take up yerine kullanabileceğim diğer kelimeler, eğer yeni bir işe başlamak anlamındaysa start, begin, onların hepsini kullanabiliriz zaten. Veya yer almak anlamında cover, occupy şeklinde kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Bu haftaki beş kelimemiz bu şekildeydi. Ee, yılın son aslında videosu diyebiliriz. Şimdiden herkese güzel, huzurlu, iyi bir yıl diliyorum. Bol netli bir yıl diliyorum ve herkese iyi çalışmalar.